Monorosa siyah güller ak güller Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak kanadı kırık kuş merhamet ister ah senin yüzünden kana batacak monorosa siyah güller ak güller Olur aya karşı kirli çakallar, ürkek ürkek bakar tavşanlar da. MONAROZA bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, Perdeleri çek. MONAROZA seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anlarım onu Rosa. Ben bir deliyim. Açma pencereni. Perdeleri çek. Zeytin ağaçları Söğüt gölgesi Bende çıkar güneş aydınlığa bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Seni hatırlatır her zaman bana. Zeytin ağaçları, Söğüt gölgesi. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte bir gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi ellerinden belli olur bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin Ellerim ve parmakların zaman ne çabuk geçiyor bana saat 12'dir söndü lambalar uyu da turnalar girsin rüyana bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar zaman ne de çabuk geçiyor bana. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni. İncir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni, O masum bakışların su kenarında, Ki ben Monoroza, Bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza, Henüz dinlemedin benden türküler, Benim aşkım uymaz öyle her saza, en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Artık inan, artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir mavi, bir garip Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün ta gözlerimin içine bak. Anlarsın. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. altın bilezikler ve o kokulu ten cevap versin bu kuş tüyüne bir tüy ki bir tüy ki can verir gülümsesen bir tüy ki kapalı geceye güne altın bilezikler ve o kokulu ten Monoroza, siyah güller, ak güller, geyvenin gülleri ve beyaz yatak, kanadı kırık kuş merhamet ister, ah senin yüzünden kana batacak, Monoroza, siyah güller, ak güller. Sezai Karakoç.